<laughs> Günaydın arkadaşlar. Herkese merhabalar bölüm ikiden. Bugün nişanımız var. Nişanımız var. Saat yedide olacak. Organizasyon tabii gün içinde gelecek. Biz de şimdi hazırlanıyoruz. Kuaföre gideceğiz. Kuaförden sonra birkaç işimiz var. Onları halledeceğiz. Sonra organizasyona. Ablasının evinde olacak. Çok duyulmaz. Kapatma. Bir şey olmaz. Duyulmaz. <laughs>
Esra Erol izlediğimizde herkes makyaj yaparken Esra Erol izlediğimizi duymasın.
Makyaj yaparken neler neler izleniyor aşkım. <laughs>
Cinayet videoları izliyorum ben genelde. Cinayet dosyaları da.
Ben neler neler izliyorum. Ama iyi gitmiyor mu? Kafayı boşaltmıyor musun makyaj yaparken?
İyi oluyor ya. Bazen çok boş şeyler izlemek ve dinlemek istiyorsun ya.
Ne? Evet.
Çok
Şimdi ufak bir duygularını alayım mı ben? Çok ufak ne hissettiğini söylesene.
ne hissediyorum? <laughs> Sanki benim değilmiş gibi hissediyorum.
<laughs> Sanki sen nişanlanmayacaksın.
Başım, başıma hiçbir şey gelmiyormuş gibi hissediyorum.
Hı? Evet.
Herhalde son anda beni o heyecan şeye basar.
Evet, sende bir son anda oluyor. O anda oluyor hatta.
Aynen.
Son anda değil. Bir ufak bir gerginlik vardır ister istemez.
Var.
Ha.
Sinirlilik hali için.
Peki. Sanki bugün nişan yokmuşçasına dün. <laughs> Saat beşte uyumamız ki sen senin için bir rekor bile olabilir bu arada bu.
Evet, muhtemelen kahve içtiğimiz için oldu iki tane falan. Gece yatmadan.
Etkiler mi seni o kadar?
Etkiler, alışık değilim ya. Çok kahve içmediğim için.
Biz şimdi kuaföre gideceğiz. Ondan sonra bir kargo işin vardı sanırım. Birkaç tane bir şey yapılacak. Ondan sonra eve geçilecek. Organizasyon kaçta geliyormuş? dört mü beş mi?
dört beş arası.
Evet. Hazırım arkadaşlar. Böyle. Nişanımız var. Nişanımız var. <laughs> Ben önceden hazırlandım. Çünkü tekrar eşya taşı et falan kendim için de bir ağırlık taşımak istemedim. Çünkü Necla'nın eşyaları götürülecek, edilecek falan. Zaten ağır olacaktı. O yüzden makyaj malzemelerimizi yanımıza aldık. Bazı üstünden yaptım ama tabii ki far, glitter, gloss ve ten makyajı tekrardan yapılacak. Böyle sadece şu an için yaptığım bir makyaj. Ama takılarım böyle, kıyafetim böyle, ojelerimi böyle seçtim. Sade fön yaptırmayı düşünüyorum. Önlerini falan birazcık daha volüm ve hacim verdiririm. O kadar. Eşyalarımızı aldık. Necla'nın tacını aldık. Hmm, makyaj malzemeleri falan filan. Her şeyi hazırladık yani bu çantada.
Bu ayakkabıları giyiyorum şimdilik ama e, ev için yanıma tabii ki başka bir ayakkabı aldım ama çantaya koydum. Bebek, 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 bebek.
Ya. Her şey hallolup eee içime sinerse mükemmel hissedeceğim. Ama son anda olur muhtemelen.
Ama şu an sakiniz ve normal. Ha, gerginsin <laughs> Saç modelini bir daha göstersene bir.
Normal.
Ortası sanki ortadan göster bir.
Şöyle mesela. Ya da bırakır mesela ortadan ayırıp çekmek yerine şöyle bir tık daha bol.
Böyle bol bırakarak.
Saç da şöyle de gelebilir hani kesip buradan buradan başlatabilir saçı.
Evet, evet.
Hı hı, onu söyleyeceğim.
Ve şurasının yüksekliği falan.
Aynen. Hatta belki oradan da ayırtıp güzel olursa bir de.
Aynen. Şimdi Necla'nın saçı yapılıyor. Benim saçlarım biraz düz kaldı. O yüzden içe yaptıracağız fönünü. Bir de şunu bekliyorum. Necla'nın saçına karar verdik. Birkaç tane model vardı ama ön tarafı böyle nasıl olsun diye bir kararsız kalmıştık. Yani görüntülerde göreceksiniz zaten. Son halinde göstereceğim. Bekleyin. Ya bana göre şu an çok iyi duruyor. Bayağı iyi dizayn etmişler. Bence bayağı iyi olmuş ya. Renkleri çok beğendim. Yani böyle toz pembe ve beklediğimden daha iyi olmuş arka plan.
Çok güzel oldu. Tamam. Plaster bakacağım hemen. Kalsın. Dur şimdi dokunma. Onu da bir yerine dokunmayayım yanlışlıkla. Çok güzel oldu.
Çiçeğini Bunlar çiçeğini aldın mı? Ha? Tamam mı?
Stresin hakkında konuşur musun? <laughs> Nişan dönüşü. Nasılsın?
Mükemmel.
Yorulduk, yorulduk, yorulduk.
Bayağı. Sen
Nişan bitti, sonlandı. Biz de eve geldik. Ben daha elbiseyi tam anlamıyla çıkarmadım bile. <laughs> Bayağı yorulduk. Yemek falan da yemedik. Şimdi dinleneceğiz. Bir şeyler falan yiyeceğiz. Bakalım nasıl bir video çıkacak. Hiçbir fikrim yok. Ama nişan böyleydi. Editlerken göreceğim artık nasıl bir <laughs> vlog çıktığını. Ama güzeldi. Eğlendik yani. Sizi bıraktım mı zannettiniz?
Hayır.
Nişanın ertesi günündeyiz. Nişanı gösterdim ama sadece nişanda olsun istemiyorum. Nişandan sonraki o sakinleştiğimiz ve böyle deli gibi dinlendiğimiz ve kafamızı boşalttığımız bir gün olacak bugün. Birlikte mangal yapmaya gideceğiz ve çok güzel bir yere gideceğiz. Öyle duydum daha doğrusu. Ben daha önce görmedim. Oraya gideceğiz. Motor geçti yine. Neden bu kadar sıcaksın Antep? Gideceğiz, mangalımızı yapacağız. Yeşilliklere böyle kendimi haydi gibi atmak <laughs> istiyorum. Kırlarda, çayırlarda koşmak istiyorum şu anda. Aslında bugün böyle hazır böyle yeşilliğe gireceğiz diye düşünüp böyle tiril tiril bir etek giymeyi düşünmüştüm. Üzerime de bunu giyerim diye düşünmüştüm. Ama sonra vazgeçtim. Çünkü Necla öyle giyinemeyecek. Necla bir C V bırakacak bir yere. Birkaç işimiz de var. Kargo vereceğiz, C V bırakacağız falan. O yüzden biraz daha resmi giyinmesi gerekiyormuş. Ben de kendim böyle tek başıma tek kurşun böyle peri kızı gibi olmak <laughs> istemedim. O yüzden ben de altıma gri pantolon ve beyaz tişört giydim. Gayet sade bir kombin yaptım. Ve çok sıcak, aşırı sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Ve benim güneş kremi almam gerekiyor. Bu sefer bu bez çantamı alayım diyorum.
Gözlüğümüzü alıyoruz. Tripodu alıyorum. Bir tane toka alıyorum. Pet Allah'ın emridir. Bunu unutmayın. Benim ihtiyacım olmasa bile bir başkasının ihtiyacı olabilir. O yüzden yedek bir parfüm alıyorum. Peçete ve ayna, cüzdan, rujlarım ve bir adet cımbız. <laughs> Bu kanalda çok yakınlaştık sizinle. Öncelikle onu söyleyeyim size. Ve bu yakınlığımıza güvenerek e, bunu söylemekten çekinmiyorum. Cımbız bir çantada olmazsa olmaz bir itemdir. Bu kadar. Size biraz nişandan da bahsetmek istiyorum. Her şey çok keyifliydi. Çok yorucu muydu? Evet, çok yorucuydu. Gergin miydi? Evet, gergindi. <laughs> Ama ya bunlar olur yani. Hani o gerginlikler, o hengame, bir şeyler ters gider hemen ayarlamaya çalışırsınız falan filan. O yüzden hani bu tip nişanda, işte nikahta, düğünde falan böyle büyük organizasyonlarda tabii ki böyle şeyler olur. O gerginlik tabii ki vardı o yüzden haliyle. Ama ben çok rahattım. <laughs> Hani gergin miydim? Evet gergindim ama gergin olmamam gerekiyor. Çünkü en yakın arkadaşımın nişanı ve o zaten gergin. O gergin olduğu için benim ekstra rahat olmam gerekiyor ki o sakinleşsin diye. O yüzden çok rahattı. Size bir olay anlatacağım. <laughs> Şimdi herkes oturuyor ve gergin, tamam mı? Kimse konuşma başlatmıyor. Kimse doğru düzgün konuşmadığı için ortamda bir gerginlik var. Ve o gerginlikle de Necla geliyor, sonra anlatacağım.
Hayır hayır inme.
Bu sabit durmuyor. Benim benim iş bitmez.
Geldiler.
I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm.
beachy ambience. Since this one's not about lyrics, I'd suggest imagining soft finger picking on a sun-soaked guitar. Occasional melodic bends reminiscent of waves rolling ashore. A subtle pocket beat could mimic the rhythm of distant tides.
Eve geldim ve inanılmaz yoruldum. Çok uyku bastırdı. Ya havadan ya da gerçekten yorgunuz ve dünün yorgunluğunu atamadık. İkisinden biri ya da ikisi. Otobüste biraz uyudum falan hatta böyle gittim gittim geldim. <laughs> Geldik eve. Ben biraz edit yapacağım. Bu videonun editini yapacağım. Sonra bir kahve içeceğiz. Kahveyi bekliyorum daha doğrusu. Şu kamerayı ne zaman açsam yoldan birileri geçiyor. Kamerayı ne zaman kapatsam ölüm sessizliği var. Evet, sizi burada bırakacağım. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Ben size bu videoda anlatacağım deyip anlatmadığım şeyi anlatacağım şimdi. Tam olarak bu konumda, şu açıda gündüz size bir şey anlatacaktım. Kamerayı kapattım. Yine aynı yerde, aynı konumda bakım yaparken bunu size anlatacağım ve bu videoyu burada bitireceğim. Nişan anında işte herkes sessiz, gergin falan filan. Ve kimse doğru düzgün konu açmadı konuşmak için. Her nişanda, isteme gününde olacak şeyler bunlar. Neyse, o gerginlikte herkes sus pus ya da kendi aralarında konuşuyorlar falan. Daha henüz konuşma başlamadı yani. Ben de orada oturuyordum. İçeriye mutfağa gitmek için kalktım. Ve giderken ayağım halıya takıldı ve pat diye düşüyordum. Böyle çok büyük bir reaksiyonla ayağa kalktım böyle. Hani doğruldum bir anda ve herkes <gasps> falan oldu. Böyle aman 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 gibi bir şey oldu. Böyle şey döndüm, doğruldum, döndüm ve nazar yaptım. <laughs> Ve içeri gittim. Herkes böyle bir, böyle bir tatlı bir an oluştu orada. Sanki böyle hafif bir böyle bir sempatik bir an oluştu gibi oldu. Tatlı oldu. Necla kahkaha attı oradan. Sonra arkadan böyle gülüşme <laughs> sesleri falan geldi. Hani rezil oldum mu? Evet, rezil oldum. Herkesin ortasında sonra çat diye yüzüstü kapaklanıyordum. O ayrı bir konu. Ama kurtardım. Hem kendimi kurtardım o rezillikten hem de bence tatlı bir an oldu. Ve evin her köşesinde bütün halılara takıldım. Bütün halılara. Ve düşme tehlikesi yaşadım. Ve artık herkes şey diyordu. Sen bugün düşeceksin.
Sana bugün bir şey olacak. <laughs> Gerçekten mütemadiyen evin her köşesinde düşme riski yaşadım ve bir yerlere çarpıyorum. Süs eşyaları falan deviriyorum. Aman aman diyorlar. <laughs> Bütün sakarlığım eve ve güne yayıldı böyle. Ben meyve falan yiyip editi tamamlayıp bu videoyu belki bu gece yükleyebilirim duruma göre. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim ve umarım keyif alırsınız. Bölüm ikinin sonuna geldik. Bölüm üçte görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum ve kocaman öpüyorum.